Her şeyin bir alameti var. İlerlemenin de, gerilemenin de. Kim öğretiyor bunu? Resul-i Ekrem öğretiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hani bizim tabirlerimizde var ya, çorap söküğü gibi gelir. Bu böyledir yani. Hak yoluna girdiğin zaman da çorap söküğü gibi inşallah devamı gelir. Batıl da böyledir. Ne yapmak lazım onun için? İlk adımdan dikkatli olmak lazım. Yanlış bir yere adımını atma. Devamı daha betere doğru gider çünkü. Bataklığın ilk adımı nerede, ikincisi nerede, üçüncüsü nerede? Gittikçe dibe doğru seni çeker. Keza bir derin su. Birinci adımı nerede değil mi? Gittikçe batarsın. Onun için Resul-i Ekrem'in göstermiş olduğu yolda yürürken şuralara sakın ha gitme dedi ya hani, onların ilk adımını bile atma. Sonrası daha tehlikeli olur. Allah muhafaza buyursun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem helaka giden yolu hatırlatıyor bize, öğretiyor hadis-i şerifinde. Helaka giden yol. Basamak basamak nasıl oluştuğunu, kulun oraya nasıl düştüğünü anlatıyor. Teker teker İslam'dan çıkışı anlatıyor bak. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ arâdallâhu en yuhlika raculen, Allah subhanahu ve teala bir kişiye helakı yazdıysa, bu adam helak olacak. Bunun adımları nasıl cereyan ediyor? Nuzi'a minhul hayâ'u. Birinci olarak kalbinden haya çekilir. Haya. Ne demek haya? Biz bunu utanma olarak anlatıyoruz. Fakat bu utanma demek bizim Türkçedeki utanmak demek değil yani. Hayanın tam karşılığı, mesela adam müezzinlik yap dersin, utanır. Bu haya değildir yani. Haya dediğimiz Allah'ın bir yasağını çiğnemekten kaçınan insan. Bundan utanıyor, bundan sıkılıyor, bundan bunalıyor. Haya sahibi insan. Bu haya ahlakı Efendimiz sanki bunu yani bu asrın insanına bir o zamandan peygamberlik mucizesiyle görüp de anlatmış olduğu bir hadis-i şerif gibi bu ki bugün gerçekten insanımız hayasını kaybetmiş. El hayâ'u minel iman. Haya imandandır. Kaybettiğin zaman ne olur? Yavaş yavaş imanından da soyulursun. Soyulursun. Bugün biz Efendimizin öğrettiği kadının nasıl olması gerekiyor, erkeğin nasıl olması gerekiyor diye anlattığımız sohbetleri millet delilik olarak addediyor. Böyle bir şey mi olur bu zamanda diyor yani. Ne demek? Bunun manası haya bizden uçtu gitti demek. Sen böyle kapanmak gerek diyorsun. Bu zamanda böyle kapalılık mı olur diyor mesela. Erkeksen gözünü öne bakarak yürüyeceksin. Bakmayacaksın sağına soluna diyorsun. Öyle şey mi olur diyor.
Mesela. Neden? Haya kalkmış gitmiş. Hayanın kalkması ne oluyor? İnsanın imanını kaybetme noktasındaki ilk adımı bu. İlk adımı. Haya sıyrılıyor. Bir kadını gördüğün zaman gözün onun yüzüne rahat bir şekilde bakabiliyorsa hayadan sıyrılıyorsun demektir. Hayanı kaybediyorsun demektir. Bir erkek olarak yani. Bir kadının yüzüne rahat bir şekilde bakabiliyorsan. Ne diyor? Cüneydi Bağdadi Hazretlerinin çok güzel bir sözü var. Bak yüzü dedim ha. Buraya da dikkat. Yüzü. Yüzüne bakmak caizdir. Ama mecbur kalmadıkça bakılmaz yine edeben. Ayeti kerimede çünkü geçiyor. Kul lil mu'minine yagullu min absarihim. Söyle müminlere gözlerini indirsinler. Sağa solu kolaçan etmesinler. Hele hele bu zamanda yani. Nerede kaldı bu ayetin indiği zaman herkes kapalı arkadaş. Herkes kapalı. O zamanda bile teftiş yok diyor Allahu Teala. Önüne bakarak edeple yürüyeceksin. Erkeğe de aynı ayet var, kadına da aynı ayet var. Yüzüne bakarken bile gereksiz yere, harama bakarken zaten hiç bakmayacaksın harama. Harama bakmak diye bir şey yok yani. Cüneydi Bağdadi Hazretleri bu sözü ile bu noktayı harika mühürlemiş, noktalamış. Nasıl bir tefekkür sende olacak ki harama gözünü uzatmayacaksın. Onu anlatıyor sana. Diyor ki sen bir harama bakmayı murad ettiğin zaman kalbinde şunu iyice bil ki senin o haramı görmenden daha öncedir Allahu Teala'nın senin harama baktığını görmesi. Ya Allahu Ekber. Bu tefekkürle yürüyeceksin yolda. Sağını solunu kolaçan etmeyeceksin. Çırılçıplak geziyor millet dışarıda. Biz yüzüne bile mecbur kalmadıkça bakma kadının derken bunları anlattığımı deli artık bunlar diyorlar bize. O kadar haya sıyrıldı insanlardan yani. Onun için bakıyorsun ne oluyor? İmanlar uçuyor gidiyor. Aynı yine Efendimizin buyurduğu gibi bir zaman gelecek insanların imanı kuş gibi olacak. Sabah kalkacak Müslüman, akşam yatacak kafir. Akşam Müslüman olacak, sabah kafir. Allah muhafaza buyursun.